Merhaba arkadaşlar, ben Adana Beyfendisi. Bugün sizlere zeytinyağı artı defne yağı karışımı hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Geleneksel tıpta ve doğal bakım ürünlerinde sıkça kullanılan faydalı bir karışımdır. İki yağın birleşimi hem cilt hem saç hem de genel sağlık açısından çeşitli yararlar sunar. Birinci, cilt sağlığı. Nemlendirici etki. Zeytinyağı cildi derinlemesine nemlendirir. Defne yağı ise antiseptik özelliğiyle cildi temizler ve arındırır. Egzama ve sedef gibi cilt rahatsızlıklarında rahatlatıcı etki sağlar. Yaraların iyileşmesini hızlandırabilir, antibakteriyel özellik. İkinci, saç bakımı. Kepeği azaltır. Defne yağı, saç derisindeki mantar ve bakteri oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Saç dökülmesini azaltabilir. Zeytinyağı saçı beslerken, defne yağı saç köklerini uyarabilir. Saçlara parlaklık ve yumuşaklık verir. Üçüncü, kas ve eklem ağrıları. Masaj yağı olarak kullanıldığında, defne yağının rahatlatıcı ve ağrı kesici etkisi sayesinde kas gevşetici etki yaratabilir. Dördüncü, antiseptik ve antibakteriyel özellik. Bu karışım mikropları öldürme özelliği sayesinde cilt enfeksiyonlarının tedavisinde destekleyici olabilir. Kullanım şekli. Doğrudan cilde veya saça uygulanabilir. Çok hassas ciltlerde önce küçük bir bölgede test yapılmalı. Masaj yağı olarak kullanılabilir. Sabun yapımında da sıkça kullanılır. Örneğin, geleneksel defne sabunu bu karışımdan elde edilir.